Yarışmalarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bakın burada gördüğünüz gibi iki adet sandık bulunmakta. Bu zombili olan hemen vereyim. Hop, bu zombili olan zenginin arkadaşlar. Bu Herobrine olan ise ee, fakirin olacak.
Ya oğlum Herobrine çok güçlü değil mi?
Merak etme, sen üstesinden gelirsin ya. Örümcek ailesi video like atarak sana güç verir, merak etme.
Verir mi gerçekten?
Oğlum ne korktun ya?
Oğlum bana zombi gelse daha kolay olur da neyse. Sen bence var ya yine bir hile yaptın ama neyse.
Ee, kontrol ettiğimde şansına çıktı fakir, yapacak bir şey yok. Merak etme, örümcek ailesi sana güç verir. Şimdi
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız arkadaşlar videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. O yüzden abone ol butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.
E, olayımızı anlatıyorum. Evet, bu sandıkların içinde gördüğünüz gibi zırhlar ve silahlar bulunmakta. Sihirli asalar da bulunmakta. Ve burada gördüğünüz gibi beş adet mutant iksiri bulunmakta. Ve bu mutant iksirleri de kimyasal iksirle birleştirilerek buradaki kafaların içinde bulunan yaratıkları yarışmacılarımız mutantlayacak ve mutantla, mutantladıkları canavarlarla da savaşacaklar. Ve en sonunda eğer bütün mutant canavarları, yani mutant zombiler ve mutant Herobrine'ları öldürdükten sonra dışarıya çıkan ilk kişi buradaki, hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi bütün cevherlerden bulunan rubiler, elmaslar, zümrütler ve altınlar, ametistler ve safirler onun oluyor.
Önce ben çıkarım inşallah ya.
Merak etme ben çıkacağım.
Evet, örümcek ailesi. Siz kimi tutuyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlemeyi de unutmayın. Çünkü çok güzel mutantlanmış canavarlar göreceksiniz. Mutant Herobrine'lar ve mutant zombiler. Ee, bir de şu an kanalımıza abone olmadıysanız hemen abone ol butonuna basmayı, kanalımıza abone olduktan sonra videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın örümcek ailesi. Hadi bakalım şimdi ben burada dans ederken yarışmacılarımız da mutant iksirleri alıp kıyafetleri giyip buradaki kafaların içine girebilirler.
Önce ben gideyim mi?
Peki sen git bakalım.
İlk başta hemen Herobrine'ın eşyalarını bir giyeyim bakalım. Ve güzel aa, silahlar da var. Mutant e, e, şeylerimizi de aldık. Tamamdır. Bir tane de kimi, kimyasal X almayacağım. Şimdi şöyle. Oy, nasıl gözüküyorum?
Havalı.
İşte bu. Bu neymiş? Aha.
Aa, çok güzel. İstediğim bloğu böyle silah olarak kullanabiliyorum. İstediğim kişiye, örneğin buna.
Ne yapıyorsun oğlum? Yavaş be.
<laughs> Neyse, şimdi hemen Herobrine kafasının içine girelim ve içerideki Herobrine'ları mutantlayalım ve teker teker onları yok edelim. Hemen hızlıca gidelim bakalım. Hop. Hadi bakalım, bana güveniyor musunuz örümcek ailesi? Şöyle, aa beş tane yokmuş, dört tane var. Peki o halde ben şöyle birini mutantlıyorum. Ortadakini mutantlıyorum. Bu ne be? Ana, bir dakika. Demir golemle Herobrine'ın birleşimi bir yaratık oldu. Bakayım, gel bakalım buraya. Seni bir öldüreyim. Bana saldırıyor, bir dakika bir dakika. Ana, ateş veriyor ama benim üstümdeki kıyafetler ateş direnci verdiğinden dolayı hiçbir şey olmuyor. Geri git. Geri git, geri git, geri git, yaklaşma bana, geri git. Bu ne ya? Bu nasıl bir şey? Ana, değişik değil mi? Bu ne ya? Hop, bekle, bekle. Bu bununla iyi olmuyor. Seni bununla öldüreyim. Yan bakalım. Sen beni yakıyorsun da ben seni yakamaz mıyım ha? Öl bakalım, öl bakalım. Yaklaşma bana, yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma. Geri git, geri git. Allah, Allah, peşimde, peşimde. Peki birazcık da su atayım sana. Hop, geri dur, geri dur. Hop, ah, öldürdük. Ha, Herobrine Nether'dan çıktığı için. Evet, evet. Herobrine Nether'dan çıktığı için onun zayıf noktası su. Evet, demek ki bu asayla birlikte onları çok rahat yok edebilirim. Şimdi diğer mutantlı Herobrine'imize bakalım. Şöyle at, sen nesin böyle? Oy, Creeper'la Herobrine'in karışımı. Geri, Allah, bu sefer zehirledi beni. Geri git, yaklaşma bana, yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma. Eğer yaklaşırsan yanarsın. Bu kılıcın e, sanırım özelliği buymuş. Geri git, geri git, yaklaşma. Allah, Allah geliyor. Geri git, geri git, geri git, geri git. Hah, işte bu. Herobrine sulardan iyi, iyi hoşlanmıyor. Ben de Allah, yaklaşma, yaklaşma. Oy, öldürdük işte bu. Şimdi evet, bir bunu attım. Bir de bunu at. E, ne oldu bunlara? Bu ne be? <laughs> Geri git, geri git, yoksa seni öldür. Bir dakika, bir dakika. Enes hesaplamıştır herhalde. Çok da güçlü olmaması gerekiyor. Yenebilmem lazım.
Beni yenemeyeceksin.
Görürsün sen. Gel buraya. Dur bir, dur, yavaş, yavaş. Geri git, geri git, geri git. Şöyle heh, su atalım, su atalım, su atalım. Evet, evet, evet. Yaklaşma bana, yaklaşma bakalım, yaklaşma bakalım. Nedir biliyorsunuz ki cehennem. Oy. Ah, öldürdüm. İnanmıyorum. İşte bu be, işte bu. Hop, şöyle bir güzel bir oyun oynayayım. Dur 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 dur. Şöyle, işte bu. <laughs> Allah'ım, şundan da nefes alamıyorum. Hemen yukarıya çıkalım ve Herobrine'ları öldürmemiz kolay oldu. Çünkü Enes güçlerini azaltmış olması gerekiyor. Çünkü eğer çok güçlü olursa gerçek Herobrine'ları yenme ihtimalimiz yüzde sıfır. Çünkü biliyorsunuz ki Herobrine. Şimdi evet, bakalım hızlıca ne konuşuyorlar ki acaba?
Bak gördün mü? İddiayı kazandım.
Tüh be, kaybetseydin keşke.
Ne kaybedeceğim oğlum? Herobrine'ları yendim. Şimdi eğer sen kazanamazsan, zombileri yenemezsen bunların hepsi benim olacak.
Şansına küs, hepsini yeneceğim.
Hadi bakalım.
Bakalım şimdi zombi. Şöyle bunları aldık. Bir de bunları alalım. Ve bunları şöyle üstümüze geçirelim. Bunu da çıkart. İşte bu. Şimdi silahımız burada. İkinci silahımız da burada. Bakalım zombileri mutantlayacağız ve onları öldüreceğiz. Hemen gidelim bakalım. Şöyle. Aha. Zombilerimiz burada. İlk mutant zombi. Ha, ha, oh, bu ne be? Geri dur, geri dur, geri dur, yaklaşma. Geri dur. Allah'ım, Allah'ım, bu ne be? Boğulmuş zombi. Geri git, geri git boğulmuş zombi. Allah, Allah, üstüme geliyor. Geri git, geri git. Seni yok edeceğim. Hop, hop, şöyle. Allah, canımı çok indiriyor bunlar. Hop, Allah, kaç, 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 kaç. Vurdum. Ah, oh ya, bu beni çok zorladı. Ah, bunlar geri doğuyor. Aa, zombiler ölmüyor ki tam anlamıyla. Keşke Herobrine çıksaydı. Ay dur dur. Hop, şimdi sıra sende. Hop. Oh, ne oldu buna be? Oh, bu garip. Allah beni bir kör yaptı. Uzak dur, uzak dur. Hop, yaklaşma bana. Yaklaşma bana. Bu ne ya? Sarıya döndü bu bizim zombi. Oh, oh, gel bakalım buraya. Hop, şöyle vuralım. Öl bakalım. Ya yaklaşamıyor ki bana. <laughs> Gel hadi, gel hadi. Hop, geri git, geri git, geri git, geri git. Yaklaşma bana. Hop, yeneceğim, yeneceğim. O sandık benim olacak. Allah, kaç, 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 kaç. Şöyle, hadi gelemiyor musun? Hop, vuralım işte bu. Hadi, hadi, hadi gel bakalım buraya. Hadi, yaklaşamıyor musun? <laughs> Şimdi zenginin gücünü göstereceğim. Of, bir dakika, bulantım bir geçsin. Seni göreceksin. Ah, öl bakalım. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Ölmüyorsun ama sen de çok güçlüsün. Bir dakika ya. Böyle oluyor mu ki?
Zengin, in aşağıya. Öyle olmuyor. Yüz yüze dövüşmen gerekecek.
Of ya, tamam be. Allah Allah, al bakalım. Geri dur, geri dur. Yaklaşma bana. Eğer yaklaşırsan seni dondururum. Hop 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 hop, böyle donarsın işte. Hadi bakalım, hareket edebiliyor musun? Hadi gel hadi. Uzakta uzak. Oy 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 oy, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop, şöyle vurayım mı yine? Ha? Öl bakalım, öl bakalım. İşte bu. Allah, kendimi de dondurmayayım. Allah, bir dakika, kendi ağıma düştüm. Şöyle Allah, geri dur, geri dur. Allah, şuradan bir çıkabilsem. Geri gir. Ah. Oh be, az kalsın ölüyordum ya. Oh ya.
<laughs> İşte bu. Öldün mü?
Ölmedim, ölmedim. Siz de benim ölmemi de çok istiyorsunuz be.
Hadi ya, öl de bir ben kazanayım şu elmas sandıklarını.
Sen daha çok beklersin. Neredesin bilmiyorum ama şimdi son mutanta geldi sıra. Oh, bu ne be? Sen nesin? Allah'ım kocaman. Allah, bu ne? Yavaşlık ve kafam dönüyor. Hah, Geri gidin, geri gidin, geri git, geri git, geri git, gelme üstüme, gelme, gelme, gelme. Hop, sen de atalım, hop, gelmeyin, gelmeyin yoksa sizi yok ederim. Allah, öl bakalım, Allah, kafam dönüyor, yavaşlık verdiler. Hayır, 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 ölemem, ölemem. Sen...
Şapşal, şapşal, bu bizim zengin tam şapşal ya. Zombileri öldüremedi mi cidden?
Hayır kardeşim, şu an yenilmiş olarak gözüküyor. <laughs>
İşte bu. Şimdi ben bunları evime götürüyorum. Oh be, süper oldu, süper oldu. Bir güzel bir sevinç gösterisi yapalım. Tat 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 tat. İşte bu ya, işte bu.